Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere WhatsApp Plus hakkında bir video çekiyorum. Video başlamadan önce aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. O zaman hemen videoya geçelim. Öncelikle WhatsApp Plus nedir arkadaşlar? WhatsApp Plus normal WhatsApp'tan daha üstün özelliklere sahip bir uygulama. Yine aynı normal WhatsApp gibi ama daha fazla özellik, tema, yani anlatacağım zaten biraz sonra. Uygulama indirme linki açıklama kısmında mevcut. Oradan ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi uygulamayı indirdik. Önce normal WhatsApp'ı silmemiz gerek arkadaşlar. Telefonumuzda yüklü olan normal WhatsApp'ı silmemiz gerek. Bunu da şöyle söyleyeyim. Sohbetlerinizi yedeklerseniz iyi olur arkadaşlar sizin için. Belki sohbetleriniz silinebilir. O yüzden sohbetlerinizi yedeklerseniz iyi olur. Ben yedeklemeyeceğim. Bende zaten çok bir şey yok. O yüzden ben yedekleme işlemine girmeyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi indirdim zaten ben. Açıklama kısmında mevcut arkadaşlar WhatsApp Plus'ın indirme linki. Oradan siz de indirebilirsiniz. Yükle diyelim hemen. Peki WhatsApp Plus'ın özellikleri ne? Bunlardan bahsedeyim biraz arkadaşlar. Profilinize en son bakanları görebiliyorsunuz arkadaşlar. 1000'den fazla tema falan var. Baya yani. Sonra mesela normal WhatsApp'ta 10 diyorum. 1-2 megabaytlık resim falan gönderiyorsanız bu WhatsApp'ta arkadaşlar 100 megabayta kadar galeriden resim gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani anlat anlat bitmez, bayağı çok özellikler sahip. Şimdi hep beraber inceleyeceğiz zaten. Yine aynı normal WhatsApp gibi arkadaşlar, başka yani değişen bir şey yok. Yine hesap kurulumu bunları yapacağız. Bak böyle diyor. Buradaki izinleri vermemiz gerek arkadaşlar. Yoksa hiçbir şekilde çalışmayacaktır. Şu depolamayı açalım zaten. Evet. Dediğim bu izinleri vermemiz gerek. Böyle geliyor. Kabul et ve devam et diyoruz. Telefon numaramızı yazıyoruz yine. Bu sonra ileri diyoruz. Evet. Tamam. Devam. İzin ver. Bunların da izin veriyoruz. Şimdi telefona mesaj geldi. Tamam. Google'a şimdilik değil. Evet, yedekleme bulundu diyor. Önceden benim kaydettiğim mesajlar. Şimdi yedeklemeye ben geçeceğim.
Şimdi ismimi buraya yazın diyor. Ya normal WhatsApp kuruyormuşuz gibi zaten. Farklı bir şey yok. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar normal WhatsApp'ta zaten bunlar gelmiyor. Bu WhatsApp'ın özelliklerini falan gösteriyor. Şu an biz en son sürümü yani 8.26'yı kullanıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar başlayalım sizlere biraz anlatmaya. Şu artı ikonu var gördüğünüz gibi. Bu artı ikona bastığımız arkadaşlar en üstte bir mesaj kısmı bir yer var. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Pardon, ona diyorum. Altında bir tane çalar saat gibi bir şey var. Buna bastığımız arkadaşlar biz uygulamadan attık. Neden arkadaşlar? Şu an biz geri kendi girdi. Şu an biz WhatsApp'tan son görünmeyi kapattık arkadaşlar. Artık ben buralara girim. Yani buralara girim derken ne diyorlar? Bu sohbetlere girim arkadaşlar. Mesela birisi bir mesaj attı. Ben o mesajı gördüm ama o karşıdaki tarafta mavi tik olmadı. Yani görünmedi anlamında olur. Ama ben halbuki buradan gördüm. Bunu geri kapatmak için arkadaşlar bu özelliği, yani bildiğin son görünme bu özellik. Son görünme özelliğini kapatmak için şu butona geri basıyorsunuz. Ve WhatsApp'a geri giriyoruz arkadaşlar. Evet, şu an geri mesaj görünümü mavi tik olmuş oluyor arkadaşlar. Onun dışında dediğim gibi tema, buradan ayarlarını falan, WhatsApp Plus'ın falan ayarlarını, her şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Her şeyini baya, baya anlat anlat bitmez. Zaten siz bakabilirsiniz arkadaşlar. Bakın mesela yol temalarına bakalım. Gördüğünüz gibi bir sürü tema var arkadaşlar. Yani istediğiniz indirin. Bakın. Bunların hepsi tema. Artık bayağı bir tema var. Size kalmış arkadaşlar. Siz araştırıp da bulursunuz zaten. Uçak modu falan şeyi de var işte. Mesela burada bu özelliklerle ilgili. Ben bir şu üsttekini çözemedim arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Bir bunu çözemedim. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Siz belki bulabilirsiniz. Evet, burada yani Yo mod, mo şey falan, Twitter falan bağlayabiliyorsunuz galiba, onun gibi bir şey. Tam. Yani ben de yeni indirdiğim için çok böyle bildiğim bir şey yok. Ya siz zaten baka baka yaparsınız arkadaşlar. Bakın yani, ama bayağı büyük bir şey. Bakın tarihi ve ismi gizli. Ses kaynağını devre dışı bırak. Yani bayağı şeyler var arkadaşlar. Size kalmış. Siz araştırıp bulursunuz. Anlamadığınız veya yapamadığınız bir şey olursa yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videomda görüşmek üzere. Bay bay.